C E O Fix nokta com'dan herkese selamlar. Ben Tuğba Öz. Bu videomuzda Windows onda ikinci bir kullanıcı hesabı nasıl oluşturulur konusuna değineceğim. Windows onda ikinci bir kullanıcı hesabı öncelikle neden oluşturulur konusuna değinmek istiyorum. Örneğin kullandığınız admin hesabı tam yetkilere sahip olan bir hesaptır ve bir bilgisayarı birden fazla kişi kullanıyor ise aile bireylerine ayrı ayrı hesap açılabilir. Böylelikle özellikle çocukların ayrı hesabı olduğu zaman tam yetki vermeyerek daha güvenli bir oturum açmış olursunuz. Ayrıca bazen kendi kullandığımız admin hesabında bile yeni kullanıcı oluşturup eskisini silebilirsiniz. Neden mi? Çünkü admin hesabı kullanırken yaptığımız hatadan dolayı format atmadan önce yeni bir hesap oluşturarak belki de bu hatadan kurtulabilme şansımız olabilir. Gelin Windows onda yeni bir kullanıcı hesabı nasıl oluşturulur adım adım sizlerle birlikte ilerleyelim. Arkadaşlar önce aramaya tıklıyorum ve buraya denetim masası yazıyorum. Denetim masasını açıyorum. Ve hesap türünü değiştir var hemen burada. Hesap türünü değiştire tıklıyorum. Bilgisayar ayarlarında yeni kullanıcı ekleye tıklıyorum. Bu bizi ayarlar bölümüne atıyor. Elbette ki buraya denetim masasından değil de ayarlardan da gidebiliriz. Hemen şimdi ayarlardan nasıl gideceğimizi anlatayım. Başlat menüsüne tıklıyorum. Ayarlara tıklıyorum. Ardından hesaplara tıklıyorum. Aile ve diğer kullanıcılara tıklıyorum. İşte yine buraya gelmiş olduk. Şimdi arkadaşlar burada yapmamız gereken bu bilgisayara başka birini ekle bağlantısına tıklamak. Kısa bir süre bekledikten sonra Microsoft hesabı ile oturum açma penceresi geldi. Burada arkadaşlar eğer kişinin Microsoft hesabını bilmiyor olabilirsiniz. Bir çocuğa açıyor olabilirsiniz, kardeşinize açıyor olabilirsiniz ve onun için bir Microsoft hesabı kullanmanıza gerek yok. Bunun için bu kişinin oturum açma bilgilerine sahip değilim demeniz gerekiyor. Yine burayı Microsoft hesabı olmayan bir kullanıcı ekleyin bağlantısına tıklıyorum. Ve artık normal bildiğimiz bir şekilde kullanıcı adıyla oturum açma ekranı bize veriliyor. Arkadaşlar burada şöyle kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Ben şahsen Microsoft hesabıyla oturumu açmıyorum. Kullanıcı adıyla oturum açıyorum. Lakin yeni bir bilgisayar aldıysanız veya eski bilgisayarınızın donanımını değiştirmek istiyorsanız, mesela hard diskinizi değiştirmek istiyorsunuz. Mutlaka hard diskinizi çıkartıp yeni hard diski takmadan önce Microsoft hesabıyla oturum açın. Çünkü Windows onu etkinleştiremezsiniz arkadaşlar. Windows onu etkinleştirebilmeniz için yeni hard diske Microsoft'un Hotmail hesabıyla açıp sizin donanımınızı bilmesi gerekiyor. Yani yeni donanım taktığınızda ha tamam bu bizim eski müşterimiz, bunun Windows anahtarı var diyor. Bu sebeple Windows anahtarınızı kaybetmemeniz için donanım değiştirmeden önce Microsoft hesabınızı açıp bir bilgisayarınızı tanıtın diyorum. Şimdi gelelim arkadaşlar, bu bilgisayarı kim kullanacak? Bu bilgisayarı ceofix kullanacak. Hemen dolduralım. Siz buraya istediğiniz ismi yazın. Ayşe, Ezgi, Melike, Hasan, ne isterseniz yazabilirsiniz kim kullanacaksa. Güvenli hale getirin. Parola istiyor. Hemen parolayı yazalım. Yeniden parolayı girin diyor. Aynı parolayı yazıyoruz. Güvenlik sorusu hiç fark etmez. Ben buraları yine böyle ceofix, ceofix dolduracağım. Hızlıca. Ve ileri butonuna tıklıyorum. Arkadaşlar evet bu kadar. ceofix yerel hesabımız açılmış bulunuyor. Yani hesaplar arasında geçişimizi artık yapabiliriz. Burada önemli bir şey var. Hesap türünü değiştir var bakın arkadaşlar burada. Biz hesap türünü değiştirebiliriz. Nasıl yani? Hemen tıklayalım. Şu anda oluşturduğumuz hesap standart kullanıcı. Yani bilgisayar sizin. Bilgisayarı paylaşmak istiyorsunuz. Arkadaşınıza veriyorsunuz. Onu standart kullanıcı yapabilirsiniz isterseniz veya kardeşinize veriyorsunuz. Admin yetkileri olmasını, fazla bilgisayara sahipliği olmasını istiyorsanız standart kullanıcı yapabilirsiniz. Lakin kendi admin hesabınızda sorun oluştu. Format atmadan yeni bir hesap oluşturup o hesapta belki sorunların giderebileceğini düşünürseniz hemen buradan yönetici hesabını seçersiniz. Tamam butonuna tıklarsınız. Artık yönetici hesabınız olmuş olur ve diğer hesabını da kaldırabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bakın diğer hesabımıza nasıl geçiş yapıyoruz derseniz başlat menüsüne tıklıyorum. Buradaki ikona tıklıyoruz. Yani kullanıcı adımızın olduğu yere, ardından buradan istersek ceofix hesabımıza tıklayarak geçiş yapabiliyoruz. Evet arkadaşlar, ben şimdi diğer hesabımdan tekrar yeniden bu hesabıma geldim. Bir eğitici videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla bilgi için web sayfamız w w w nokta ceofix nokta com'u ziyaret edebilirsiniz. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olabilir, yorum yapabilir ve like atabilirsiniz. Bir de videonun altındaki çan ikonuna tıklarsanız yeni yüklediğimiz videolardan da anında haberdar olabilirsiniz. Yalnız arkadaşlar tüm bildirimleri açık hale getirin ki bu bildirimler size ulaşabilsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.